Merhaba, ben Özgür. Özgürce Menopoz'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bölümün adı sizi hiç korkutmasın. Partnerinizin menopozunu ne kadar biliyorsunuz derken ilaç prospektüsü tadında sadece böyle teorik bilgi anlatacağım bir bölüm olmayacak tabii ki. Son zamanlarda menopoz konusunda daha da derinleştikçe kadınların partnerleriyle ilgili birçok yakınmasını duyar oldum. İşte eşim ya da sevgilim beni hiç anlamıyor gibi. Diğer taraftan da partnerler de konudan tamamen dışlandıkları hissiyle karşı karşıya aslında, biliyor musunuz? Menopozla ilgili yazıp çizilen her şey tamamen menopoza giren ya da girmekte olan kadına yönelik. Ben kendimi bunun çok dışında hissediyorum. Ve bu sebepten sevgilime konuyla ilgili hiçbir şey soramıyorum, söyleyemiyorum diyen bir sürü dostum var. Bunun üzerine biraz düşündüm ve anladım ki bu iletişimsizlik bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor gibi. O yüzden bu bölümü kafası böyle birçok soruyla dolu olan, karışık olan siz partnerlere ayırdım. Umarım seversiniz. Öncelikle başlarken size şöyle bir sorum var. Eşinizin, sevgilinizin, annenizin ya da bir yakınınızın menopoz sürecini gerçekten ne kadarını biliyorsunuz? Hiç şahit oldunuz mu? Ne kadarını gördünüz? Emin olun sizin bildiğiniz sandığınız ya da dışarıdan gördüklerinizle onun yaşadığı aynı şey değil. Çünkü konuşulmuyor, paylaşılmıyor bu süreç. Bu sebepten hepimizin zihninde böyle sürekli kilo alan, terleyen, işte hayattan çok da zevk almayan ya da en azından öyle görünen ve sürekli böyle söylenen menopozlu bir kadın profili var. Evet, bir yandan bunun tabii ki gerçeklik payı da var bunda. Ama diğer taraftan menopozun bir kadının yaşamında nasıl bir tamamlanma ve bilgelik süreci olduğu da hiç konuşulmayanlar arasında. Hadi gelin bu sürecin arka planına birlikte bir bakalım neler oluyor, neler var. Şimdi başlarken şöyle bir menopozu tanımlayalım önce isterseniz. Tıp tarihçilerine göre menopozun geçmişi ta Antik Yunan'a kadar uzanıyor. Örneğin Aristoteles'in menopoz hakkında yazdığı biliniyor. Ancak menopoz terimi 1821 yılında Fransız doktor Charles de Gardin tarafından kullanılana kadar hiç ortada yok. Menopoz Yunanca men ay anlamında ve pause durma, sona erme anlamına gelen kelimelerden türetilmiş. Kelimenin tıbbi pratikteki yaygın kullanımında önceden adet gören bir kadın eğer 12 ay boyunca adet görmezse menopoza girmiş kabul ediliyor. İyi de o gördüğümüz son adetin sonuncusu <laughs> olduğunu nereden bileceğiz, değil mi? Şimdi bu tanıma göre tabii ki o anda bilemiyoruz. Bu yüzden de 12 ay bekleyip eğer halen regle olmamışsak, tamam demek ki o gördüğümüz son regliymiş, meğer o gün menopoza girmişim diyoruz. Günümüzde ortalama menopoz yaşı 45-55 yaş aralığında diyelim. Tabii bu ülkelere göre değişebiliyor.
Peki neden menopoz var sizce? Gerçekten bilmiyoruz. Evet, çok absürt bir şey ama bilmiyoruz. İnsanlık tarihi henüz bunu çözemedi. Memelilerde sadece dişi katil balinalar ve kadınlar menopozu yaşıyor. Bu gerçekten benim duyduğumda böyle çok şaşırdığım ve arkasını çok merak ettiğim bir bilgiydi. Bilim insanları bu konuda halen varsayımda bulunmaya devam etse de birçok bilinmezle karşı karşıyayız halen. Balina dünyasından gelen bir teoriye göre menopozun, yani bunun kadınlar için ne kadar geçerli olup olmadığını bilmiyoruz ama işte yaşlı dişilerin kendi bebeklerini doğurmakla yükümlü olmadıklarında genç dişilere ve onların yavrularına bakabilmeleriyle ilgisi var diyor balina dünyası. Yani menopozu böyle tanımlıyor. Buna da büyük anne hipotezi diyorlar. Katil balina topluluğundaki postmenopozal, yani postmenopoz menopoza girmiş demek. Menopoza girmiş dişi balinalar aile grubunun genç üyelerini koruyup onlar için yiyecek arayarak hepsinin hayatta kalmasına yardım ediyor. Oradan gelen hipotez böyle. Evet, şimdi bunu da anladıktan, <laughs> öğrendikten sonra şunu söylemek istiyorum. Bence partnerler için en sık kafa karıştıran yer perimenopozda bizim yaşadığımız semptomlar. Çünkü gerçekten anlamakta zorlanıyorlar bizi haklı olarak. Biz de kendimizi anlamakta zorlanıyoruz. Hem bedenimizde hem ruh halimizde bir sürü değişim yaşıyoruz gerçekten. Menopoza tam olarak girmeden önceki 8-10 yıla perimenopoz dönemi, yani menopoza hazırlık dönemi diyoruz. Birçok kadın için zorlu bir dönem olduğu söyleniyor. Ama ben farklı bir dönem demeyi tercih ediyorum. Çünkü bu semptomlar her kadında aynı şekilde olmuyor. Hiç semptom yaşamayan kadınlar da var. Bunlar genetik, bazen de sebepsiz ve bunun da bir bilimsel açıklaması yok. Gördüğünüz gibi oldukça gri bir alandayız. Yani çoğu şeyin henüz netleşmediği bir alan. Bildiğimiz tek şey var. Büyük bir değişimden geçtiğimiz, işte tam da bu sebepten partnerimizin ve yakın çevremizin bizimle yakın bağ kurması, işte bize ne olduğuyla ilgili biraz olsun bilgi sahibi olması ve süreç boyunca elimizi tutması önemli. Şimdi ne gibi semptomlar yaşıyoruz biz? Bu işte menopoza girmeden önceki perimenopoz dönemi dedik. O süreçte bir bakalım.
Öncelikle reglilerimiz değişiyor. Regli döngümüzün formatı değişiyor diyelim. Yani bir süre reglilerimizin arası sıklaşıyor. Yani normalde işte bir kadın biliyorsunuz 28-30 günde bir regli oluyor. Biz perimenopoz döneminin ilk başlarında daha kısa aralıklarla 22-24 günde bir regle olabiliyoruz. Ama menopoza iyice yaklaştıkça reglilerin arası da uzamaya başlıyor. Yani 3-4 ay ya da 6 ay regle olmadığımız oluyor. Bazen bir ay oluyoruz, bir ay olmuyoruz gibi. İşte uzun aralıklarla ya da kısa aralıklarla regle olsak da regle öncesini, regle öncesi o bir haftayı ve bütün regli sürecini daha ağır geçirebiliyoruz bu dönem. Kanamamız daha yoğun olabiliyor ya da işte çok az kanamalı geçirsek de şişkinlik olabiliyor, ödem olabiliyor vücudumuzda. Bu da bizi çok rahatsız ediyor gerçekten. Tabii bunların hepsi kişisel kan değerlerimize ve hormon dengemize göre değişebiliyor. Yani hepimizde farklı farklı seyrediyor durum dedik. Kan değerlerimizi düzenli olarak kontrol eden, işte ona göre gerekli takviyeleri bize öneren, konuya böyle bütünsel bakabilen bir doktor bulabilmek bu süreçte gerçekten çok ihtiyacımız olan bir şey. Bunun yanı sıra egzersiz, yoga, pilates, uzun yürüyüşler semptomlarımızı gerçekten çok hafifletiyor. Bu sebepten bizi özellikle egzersiz konusunda motive eden bir partner çok önem taşıyor bu dönem. Bizim için büyük şans böyle bir şey. Fakat her kadında tahmin edersiniz ki süreç böyle doğal bir şekilde ilerlemiyor. Yaşam bazen kendi planlarını yapıyor. Evet, genç yaştaki kadınlarda çeşitli nedenlerle kendiliğinden ya da meme yumurtalık kanseri gibi hormon pozitif bir kanser sonucu ya da yumurtalıkların ameliyatla alınması sonucu erken menopoz ortaya çıkabiliyor. İşte bazı kemoterapi ya da radyoterapi türleri de yumurtalıklara zarar vererek erken menopoza yol açıyor. Yumurtalıkları alınan ve başka sebeplerden rahmi alınan kadınlar da erken menopoza giriyor. Yumurtalıklar alınmadığı takdirde, alınmadığı halde rahmin alınmasından dolayı da erken menopoz yaşanabiliyor. Tahmin edersiniz ki bu doğal yolla menopoza girmekten çok daha şiddetli yaşanabilecek bir durum. Çünkü neden? Kadın bedeninin kendini hazırlayacağı 8-10 yıllık perimenopoz dönemi olmadan böyle tak diye bir gecede menopoza giriyor. Bu gerçekten hem zihnen hem fiziken çok sarsıcı bir durum. Eğer bu durumda bir partneriniz ya da yakınınız varsa konuyla ilgili ekstra bilgi sahibi olmanızı öneririm partnerinize destek açısından.
Şimdi regl döngümüzün değişmesinin yanı sıra perimenopoz döneminde yaşadığımız başka ne gibi semptomlar var onlara bakalım. Bir kere burada <laughs> en başı sıcak basmaları ve gece terlemeleri çekiyor. Kadınların en çok şikayetçi olduğu böyle en baştaki semptom bu. En sık görülen diyelim. Bunu beyin sisi, odaklanma sorunları izliyor. İşte hafif depresyon ya da daha ağrı olabiliyor kimi zaman. Eklem ağrısı, kireçlenme başlangıcı, kemik erimesi başlangıcı, dönemsel olarak migren, vajinal kuruluk, libidoda azalma ve artış, böyle dengesizlikler, meme ağrısı, kas ağrısı, işte benim de mesela çok yeni öğrendiğim iki semptom var. Göz kuruluğu ve ağız kuruluğu. Bu da çok ilginç. Daha birçok semptom var. Hani sayarken bile bana fenalık <laughs> bastı şimdi bunları. Sizi de daha fazla, sizin de keyfinizi kaçırmayayım. Gerçekten çok fazla semptom var. Bir de şey oluyor, yani biz bu semptomları yaşarken bazen çok erken de başlayabiliyor. İşte bu semptomlar dedik ya 8-10 yıla yayılıyor. Farkında olmuyoruz çoğu zaman perimenopozla ilgili olduğunu. Aa işte zaten hava da çok sıcaktı, terlemem normal diyoruz. İşte kondurmuyoruz. Öyle artarak devam edebiliyor bazen. Dönem dönem işte azalıyor bu semptomlar, dönem dönem de artabiliyor. Şimdi şöyle, ama bu semptomların hepsi hepimizde olmuyor dedik ya. Şimdi olsa da bu semptomlar doktorun kontrolünde aldığımız desteklerle, egzersizle, temiz bir beslenme düzeniyle ve gerçekten destekleyici bir partnerle minimize oluyor. Bu bir gerçek. Bu bütün semptomların ortaya çıkmasının arkasında da temel bir sebep var. Hani onu da bilmek kıymetli. Östrojenin bedenden çekilmesi. Östrojen bir kadının hayat suyu gibi. Her yerini besliyor. Beyninden kalbine, işte eklemlerine kadar, rahmine, yumurtalıklarına kadar diyelim. Ama sadece östrojen eksilmiyor burada yani. Progesteron düşüyor, testosteron dengesi bozuluyor ve östrojen progesteron dengesizliği oluyor. O çok berbat bir şey. Yani bazen progesteron o kadar düşüyor ki ve östrojen artıyor. O da çok rahatsızlık verebiliyor. Bu hormonların detayları ile ilgili bilgi almak isterseniz daha önceki bölümleri dinleyebilirsiniz. Özellikle doktor konuklarla olan bölümleri dinlemek isteyebilirsiniz.
Şimdi bunların hepsini bilin tabii ki ama ürkmeyin isterim. Çünkü bakın buradaki bilgilerle artık çok iyi anlayabilirsiniz partnerinizin değişen tavırlarını, tepkilerini, ruh halini. Kimi gün çok enerjik, kimi gün aşırı yorgun görünebilir size. Kimi gün cinsel anlamda çok istekli olabilir. Kimi gün sadece size sarılıp uyumak istiyor olabilir. Ya da birden böyle geceleri 3'te 4'te uyanıp evde dolaşan, oturup kitap okuyan ya da hiçbir şey yapmayıp sadece duvara bakan bir kadınla karşılaşabilirsiniz. Sevdikleri ya da sevmedikleri konusunda her zamankinden daha açık sözlü <laughs> oluyor bu arada kadınlar bu dönemde. Hatta bazen bu partnerleri rahatsız edici boyutta olabiliyor bu açık sözlülük. Çünkü kadınlar genelde bu süreçte kendi gerçeğini dan diye söylemekten geri durmuyorlar. <laughs> Benden söylemesi. Yani tabii ki hep şikayet edeceğimiz şeyler de olmuyor. Biraz da keyifli bir yanı da var. Özgürleştirici bir yanı da var menopozun. Bir kere menopoza girdikten sonra, işte o regliler tamamen kesildikten sonra kadın kendini her anlamda çok özgür hissetmeye başlıyor. Özellikle her ay o pedleri kullanmak zorunda olmuyor. İşte daha keyifli, daha özgür yaşayabiliyor cinselliğini. Eğer anne ise anneliğinde yeni bir evreye geçiyor. İşte bu tam kadınların menopoz dönemi, çocukların büyüyüp üniversiteye gittiği, hatta farklı şehirde üniversiteye yerleştiği dönemlere de denk gelebiliyor. Bu da tabii tahmin edersiniz ki çok özgürleştirici bir şey kadın için. Ve çoğu kadın bu dönem ertelediği her şeyi gündemine almak konusunda böyle büyük fırsatlarla karşılaşıyor aslında. Yani kendine de alan açıyor diyelim. İşte ne gibi? Mesela iş değiştirmek gibi ya da hep başlayıp yarım bıraktığı o kitabı yazmak gibi, erteleyip durduğu o yolculuğa çıkmak gibi. Tamamen kendini yeniden keşfetmek için çok fırsat dolu bir dönem aslında. Bazı uzmanlar, doktorlar bu döneme altın çağı kadının diyorlar. Ben bu tanımı gerçekten çok seviyorum ve hani o çok sorun yaşanan dönem demektense bunları demeyi tercih ediyorum. Şimdi neler yapabilirsiniz siz partnerler olarak eşinize, sevginize destek olabilmek için? Bana kalırsa önceliğiniz her zaman açık iletişim olsun. Her şeyi konuşabilmek, zaman zaman da susabilmek tabii ki, birbirine alan tanımak, hem birlikte ama hem de özgür olabilmek. Biraz böyle dengeyi ilişkilerde de ustaca kullanmayı bilmemiz gereken dönem olarak tanımlayabilirim. Mesela çift olarak birlikte egzersiz yapmak, işte doğa yürüyüşlerine çıkmak, masaja gitmek, film izlemek.
Birlikte uyku rutinleri geliştirmek işe yarayabiliyor. Elbette her çiftin dinamiği farklı, yani size ne iyi gelecek en iyi siz bilirsiniz. Bu arada menopoz sürecinde bireysel ve çift terapisi alanlarda da artış görülüyor. Bu arada bunu da belirtelim. Hatta boşanmaların en fazla olduğu oranının, boşanmaların oranının en fazla olduğu dönem. Bu sebeple çiftlerin birbiriyle olan iletişimi, açık iletişimi çok mühim bu dönemde. Peki neleri yapmasanız iyi olur? Nacizane <laughs> burayı da eklemek istedim. Yani bunu böyle, bunlar sadece benim fikirlerim değil. Bu bölümü yapmadan önce gerçekten çok yakın dostlarımla, çevremdeki birçok kadınla konuşup <laughs> fikir aldım. Bize söylenilmesinden en çok rahatsız olduğumuz şeyleri sıralayacağım şimdi size. Bu kısmı önemsiyorum. Yani kesin biraz gülümseyerek dinleyeceksiniz. Hatta belki de biraz sinir olacaksınız bana. Ama yine de kulağınıza kar kaçırmak istiyorum. Neden sıcakladın? Burası hiç sıcak değil. Gergin görünüyorsun yine. Perimenopozda olduğuna emin misin? Daha çok gençsin sen ya. Al sana doğal bir yağ. İşte bilmem kimin eşi bunu kullanıyormuş. Ay tüm semptomlarını geçirmiş. Anksiyeten var galiba canım senin ya. Şu meditasyon uygulamasını mı denesen? Acaba bu süreci biraz doğal akışına mı bıraksan? Az su içiyorsun bak, biraz daha fazla su içmen lazım senin. Daha fazla protein alman lazım. Eksik besleniyorsun. Yaşlanıyorsun tabii ya. Bunlar hep normal. Bak ben de yaşlandım. İkimiz de yaş alıyoruz yani. Acaba bu süreci biraz daha olumlu bakmayı mı denesen? <laughs> Evet, yeterince güldüyseniz şimdi bu konuyu kapatıyorum. Bölümü kapatmadan önce size biraz hediye önerisi vermek istiyorum. Yani şimdi bunu beni tanıyanlar duyunca çok şaşıracaklar. Çünkü ben böyle çok tüketim yanlısı biri değilim. Ama böyle biraz böyle tatlı tatlı öneriler vereceğim size. Hani özel günlerde ya da ne bileyim içinizden geldi minik bir şey almak istiyorsunuz partnerinize. Bunlar neler olabilir? İhtiyaçlardan gideceğim tabii ki de. Şimdi her türlü nemlendirici candır arkadaşlar bu dönemde. Çünkü o östrojen bedenimizden azaldıkça, yani işte eksildikçe biz böyle o kadar kuruyoruz ki işte cildimiz kuruyor, yüzümüz, dudaklarımız, yani anlattım ya işte gözlerimiz dahi kuruyor. İyi bir işte temiz içerikli bir nemlendirici alabilirsiniz. Vücut için dudak, yüz olabilir. Ama temiz içerikli olması, bakın iyice vurguluyorum, çok önemli. Çünkü içerisinde işte kimyasal herhangi bir toksin olmaması lazım. Onlar da bizim hormonal dengesizliğimizi arttırıyor.
Sonra başka ne olabilir? İşte uyku yardımcıları olabilir. Mesela tatlı bir göz bandı, işte uyanmamamızı sağlayacak, uykuyu böyle daha derinleştirecek bizim için. Lavanta kokulu bir şeyler olabilir. İşte yastığımıza damlatabileceğimiz ya da bedenimize sürebileceğimiz bir şey mesela. Okumayı seviyorsa partneriniz, sevdiği bir yazarın kitabı olabilir. Sinema bileti, tiyatro bileti olabilir. Örneğin her şeyden uzaklaşacağınız, doğaya yakın olacağınız bir hafta sonu da bence şahane bir fikir. Artık gerisi sizin yaratıcılığınıza kalmış. Yani zaten enflasyon da aldı başını gidiyor. Çok da böyle şatafatlı şeylere girmeye gerek yok. Daha böyle birbirinizin bağını kuvvetlendirecek, ruhunuza dokunacak şeyler bence en güzeli. Yani tabii ki her zaman en güzel hediye bana kalırsa içten gelen bir muhabbet, sarılma. Bunlar her zaman tüm hormonları depoluyor. Bu da kesin bilgi diyelim. Evet, umarım sevdiniz, faydalandınız biraz olsun anlattıklarımdan. Teşekkür ediyorum eğer buraya kadar dinleme sabrını gösterdiyseniz. Hoşça kalın efendim.